Merhaba arkadaşlar. Bugün size The Amazing Spider-Man ikinin kutu açılışını yapacağız. Ee, e, öncelikle önüne baka- bakacak olursak on altı yaş üstü, e, Marvel'ın düzenlediği bir oyun, zaten hepiniz biliyorsunuz. E, arkasına bakacak olursak yine Marvel e, ve oyun hakkında kısa bilgiler veriyor burada, görevler hakkında. E, bir kişilik oynanıyor. E, kapladığı yer altı megabayt. DualShock üç titreşim özelliği ve yedi yüz yirmi p H D kalitesinde. Ee, oyun hakkında söyleyeceğim olursam oyunu bitirdim. Ee, oyun çok e, güzel bir oyun. Ee, açıyoruz. Evet. Daha önce oynadığımız için e, kitapçıkları yok. Evet, C D'm, C D'nin rengi çok hoşuma gitti. Ee, herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik. İyi günler.